안녕하세요 친구들. 잘 지냈어요? Arkadaşlar bugün böyle bir soru gelmişti, birkaç soru gelmişti bununla ilgili. Hani bir şey öğrenirken hep yapmanız gerekenleri öğretirler ya. Bir de yapmamamız gereken ne var böyle diye. Çok hoşuma gitti. Ya böyle Korece öğrenmek için ciddi anlamda bir efor harcıyorsunuz hepiniz eminim. Yani geliyorsunuz bu videoları izliyorsunuz, evde pratik yapıyorsunuz. Ve bunu yaparken de sizin için faydalı olması ve bir yandan da bu süreci güzel geçirmeniz için aslında Korece öğrenirken yapmayın dediğim altı şey var. Bugün sizinle onları paylaşacağım. Öncelikle bugün altı tane soru üzerine gideceğim. Bunlar benim de Korece öğrenirken çevremdeki insanlardan bazen aldığım tepkilerdi. Siz de çok benzer tepkileri alabilirsiniz. Bunda şaşılacak ya da kızacak hiçbir şey yok. Bazen insanlar sizin gördüğünüzü görmüyor olabilir. Ama birincisi Korece öğrenirken yapmamanız gereken şey, ya Koreceyi ne yapacaksın ya? Ya o işine mi yarar? İşte İngilizce öğren, Arapça öğren ya da sizi böyle klasik şeylere yönlendirebilirler. Ama burada kulak asmamanız gerçekten çok önemli. Yani şey hissetmeyin. Ya ben bir şeye bu kadar emek veriyorum, buna bu kadar zaman ayırıyorum ama ya ne olacak, galiba benim bir işime yaramayacak mı? Hiç böyle düşünmeyin. Bugün Türkiye'de bile çok fazla Kore şirketi var. Bugün globalde çok başarılı Kore şirketleri var. E, oralarda çalışabilirsiniz. Kore'de farklı bir şirkette çalışabilirsiniz. O şirketin Türkiye işleriyle de ilgilenebilirsiniz. Ya da sadece bu sizi mutlu ettiği için de yapabilirsiniz. Yani günlük rutinden çıkıp yeni bir şey öğrenmek, yeni insanlarla tanışmak bence yeteri kadar güzel bir sebep. O yüzden bize böyle ya Koreceyi ne yapacaksın ya boş ver falan diyenlere ne yapıyoruz? Hiç kulak asmıyoruz. Bunlar bizim pek çok işimize yarayabilir ve gayet azimle bunu öğrenmeye devam edin. Hani sizden belki birkaç yaş büyük, birkaç yaş küçük bir kardeşiniz, ablanız olarak kesinlikle bunu size tavsiye ediyorum. Bir diğeri şu. Bunu ben çok duymuştum bu arada. Belki siz de duyuyorsunuz. Ya Türkiye'de öğrenemezsin. Yok yok. Ya işte Kore'ye gitmen lazım. Türkiye'de öğrenemezsin. Ya bunu inanmayın. Böyle bir şey yok. Ben gayet Türkiye'de öğrenmeye başladım Koreceyi. Hepiniz de aynı şekilde öğrenebilirsiniz. Bugün sonsuz kaynak var. Yani kaynaklar sınırlarla çevrilmiş değil. Online'da bir sürü kaynak var. Türkçe, İngilizce kaynaklar var. Ben eminim sizler için, isteyen bir insan için Türkiye'de öğrenmek çok mümkün. Türkiye'de başka Korece ile ilgilenen insanlarla arkadaş olabilirsiniz. İşte onlarla buluşabilirsiniz. Bir kursa gidebilirsiniz. Videolarımızı takip edebilirsiniz. Videolarımızın altında Korece bile chatleşebilirsiniz yani. Bir sürü bir sürü yöntem var. O yüzden lütfen ya bu iş Türkiye'de olmaz diyenlere de hiç takılmayın.
Bir diğeri yine benim duyduğum, böyle ilk başlarda böyle gözünüzü korkutuyorlar, tamam mı? Böyle millet işte Japoncayı, Çinceyi sağdan soldan böyle biraz duymuş, diyorlar ki ya işte orada bir sürü saygı formu varmış. İşte hem normal konuşuyormuşsun, saygı var, çok zormuş. İşte yedi bin tane kelime varmış. Bunları nasıl öğrenecek? İşte Çin'de çocuklar on iki yaşında yok işte okumayı öğreniyormuş falan. Ya böyle bir şey yok <laughs> gerçekten. Korece gerçekten Japonca'dan ve Çince'den ayrışan bir dil. Kendi alfabesi var. Kendi kelime düzeni, hece düzeni tamamen farklı. Ve bir yandan Korece'de de evet saygı formları var. Doğru. İşte panmal var. Yani senin en samimi kişiyle konuştuğun var. Çondemmal var. Daha orta saygı. Ondan sonra nopummal var. Yani orada işte kendinden büyüklere saygı duyduğun kişilere ya da resmi ortamlarda kullandığın farklı saygı son ekleri var. Ama bunlar bir anda illa öğrenmen gereken şeyler değil. Bunları adım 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 öğrenebilirsin. Temelini öğren, üstüne kat, üstüne kat, üstüne kat. O yüzden saygılı konuşmak zor diye bir şey yok. Saygılı ya da işte diğer formlarda kesinlikle bunu da adım adım öğrenebilirsiniz. Lütfen buna da kulak asmayın diyorum. Bir diğer şehir efsanesi, böyle ben bir Asya diliyle ilgileniyorum deyince ha ya onu sen hani belki konuşursun ama yazamazsın. Yok ya yazamaz. Çok zor alfabesi var ya o ne falan. Böyle çok tepkiler gerçekten alabilirsiniz. Hani çok bilmeyen insanlardan. Kesinlikle Korece için bu geçerli değil. Bence hiçbir dil için geçerli değil. Ya konuşursun ama yazamazsın ne demek ya? Onun da bir alfabesi var. Hele zaten bizim Korece'de neyimiz var? Bizim için büyük kolaylık. Hangul var değil mi? Bizim için Kore'nin bir alfabesi var. Biz bu alfabeyi öğrendiğimiz zaman bayağı Türkçedeki gibi hece hece heceleyerek kelimeleri oluşturuyoruz. Eğer bu videoyu ilk kez izleyen arkadaşlar varsa bizim Korece alfabe ve hece oluşturma videolarımıza gidip bakabilir. Gerçekten tane tane orada hepsini anlatıyorum. Hiç korkacak bir şey yok. Bir diğeri, e, bu da böyle enteresan gerçekten. Bunu ben duyuyordum. Moralim de bozuyordu bu arada. E, Kore'ye gittiğimde hatta bu bunun stresinden dolayı zaten insan kendisini zaten bir değerlendiriyor. Ya herhalde yetersizim, yeterince konuşamıyorum, beni anlamayacaklar diyorsun. Şey var böyle, ha ya işte sen öğreniyorsun da böyle kitaptan, Koreliyle konuşsan seni anlamaz. Böyle bir şey yok ya. Gerçekten herkes sizi anlıyor arkadaşlar ve insanlar sizi anlamak için çaba gösteriyor. Hani nasıl ki şöyle düşünün. Türkiye'de işte yabancılar da çok ya. E, televizyona çıkan yabancı uyruklu kişiler de var. İşte atıyorum ama Türkiye'de yaşıyor, Türkçe konuşuyor. Kelimeleri, cümleleri bazen yanlış kurabiliyor. Ekleri yanlış olabiliyor ama gayet de biz o kişiyi anlıyoruz ve hiçbir zaman bize şey gelmiyor. O an hani sohbetin içeriğine odaklanıyorsun. O an işte aa bu kız şu eki yanlış kullandı. Aa bu çocuk şunu beceremedi falan. Kimse böyle bir şey demiyor ve Koreliler gayet de anlıyor. Böyle çok hani sert ya da çok kelimeleri değiştirmeden konuşursanız e, gayet de güzel sizi anlıyorlar ve anlamak için de çaba harcıyorlar.
Şimdi bir diğer sıkıntımız da şu. Yapmayın dediğimiz şey. Şimdi bazen farklı arkadaşlarınız, farklı kişiler Korece ile ilgilenen ya da başka bir dille sizi hep bir yöne çekmeye çalışıyor olabilir. Ya işte bu çok zor bir şey. Sen şimdi dil bilgisine odaklan. Önce dil bilgisini öğren. Biri der ki ya dil o falan, sen önce kelime öğren, kelimelere odaklan. Ya biri der ki ya yok işte aksan çok önemli, işte aksanın doğru olmazsa hiçbirinin anlamı yok. Karşı taraf seni anlamaz. Önce aksanını düzelt. Böyle böyle bunlardan birinin öncelikli olması diye bir şey bence yok. Böyle gerçekten hayatta her şeyde olduğu gibi yani Korece öğrenirken de denge. Dengeyi sağlayın. Tabii ki dil bilgisini bileceksin ki cümleyi kurabilesin. Ama kelime de öğreneceksin. Ha, bir anda hepsini yapmak zorunda değilsin. Haftada on yeni kelime öğren. Bir şey değil ya, günde bir kelime, iki kelime öğreneceksin yani, değil mi? Haftada on kelime öğren ama bir düşün, oturun şimdi hesaplayın. Ben iki bin yirmi bir yirmi iki yılı boyunca haftada on kelime öğrensem bir yılın sonunda ben bayağı bir kelime bilgisine sahip olacağım. Yani düşünün yani yüzlerce kelimeyi biliyor olacaksın ve sen rahat rahat konuşabileceksin. O yüzden hepsinden ufak ufak haftada bir tane yeni dil bilgisi öğrenin. Zaten videolarımız var. Açın her hafta bir videoyu öğrenin ya da işte bir başka kaynak bulun öğrenin. Hani hiç problem değil, tamam mı? O yüzden bunlara takılmayın. Hepsi gerçekten dengeli bir şekilde sırasıyla yapıldığında güzel diyorum. Ve de umarım yani bu tavsiyeler gerçekten bazen insanlar sorun yaşayabiliyor ya da böyle ım, enteresan sorularla karşı karşıya kalabiliyoruz. Umarım bu sizin için faydalı olmuştur. Şeyi de çok merak ediyorum. Yani hepimiz farklı hayatlar yaşıyoruz. Hepimiz başka şeylerle uğraşıyoruz belki ama ortak noktamız hepimiz Korece öğrenmek için buradayız. Peki sizin Korece öğrenmek için en büyük motivasyonunuz ne? Aşağıda yanıtları bekliyorum. Dersimizin sonuna geldik. Hazırsanız annyeong!